Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler. Kim ne derse desin, tam 9 yıldır Yavuz Türk'ün, Üsküdar'ın hisseli olan parsellerinde mücadele veriyoruz. Hep söyledim ya, mücadele etmek, doğru yolda olmak, doğruları istemek daima kazandırır. İşte bugün de ben size söylüyorum. Üsküdar'ın en büyük ikinci adası. 1664 ada bir parsel ifraz oldu, bölündü ve çok şükür Kayıkent, Rastkent kentsel dönüşüm alanına alındı. Burada çok büyük emek veren kardeşlerimiz de var ama parsellerin ifrazının fikir babası kim? Emlak uzmanı Selahattin Özgür. Ne diyor? 1664 ada bir parselde arsası olanlar, binası olanlar, dairesi olanlar. Yıllardır mücadele eden bu adamın YouTube'da bir kanalı var. Selahattin Özgür. Mutlaka üye olun. Sevgili kardeşlerim, sadece 1664 ada bir parsel kanalıma üye olsa en az 500 tane üye demektir. Bu mücadeleyi veren insanlara destek olmak hepimizin görevi. Niye? Çünkü bu işler gönül işi, para işi değil. Herkes kendi menfaatine bakıyor. En doğrusu bu. Doğrudur. Çalışmalarda herkes kendi menfaatine bakacak. Ama ben özellikle başta Yavuz Türk'ün modern yapıya kavuşması için elimden geleni yapıyorum. İnanın 7-8 yıl önce 1664 ada, 1634 ada, 1667 adayı Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza öneren insanlardan biriyim. Bugün de şunu istiyoruz. Madem ki TOKİ geldi buraya, dönüştürecek. Buradan Sayın Bakanımıza ve yetkililere sesleniyoruz. 206 dönümü 300 dönüm yapabilirsiniz. İşte size en büyük fırsat, rezerv alanları, Üsküdar için bulunmaz bir nimet. Buradan bu videomu mutlaka yetkililere iletin. En büyük rezerv alanı bakın, yaklaşık 1000 tane dairenin üzerinde olacak. Sadece birkaç parsel var değil mi? Burası en az 10.000 daireyi kaldırır. Belki de 20.000. İşte en büyük rezerv alanı burası.
1664 ada başta olmak üzere Üsküdar'ın 16 mahallesinde tapusu olup 30 yıldır imar bekleyenler. Sizin için sahada çaba sarf eden bir kardeşiniz var, Selahattin Özgür. YouTube'da kanalına üye olun, beğenin, paylaşımlarımızı paylaşın kardeşlerim. Kamuoyu böyle oluşur. Bugün ne istiyoruz? Kentsel dönüşümde tarihi kararlar alınacak, yeni yasalar çıkacak. Bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisimize yeni teklifler geliyor. İnşallah bir ay sonra biz yepyeni bir kentsel dönüşüm yasalarıyla karşılaşacağız ve tamamına muradımıza ereceğiz. Peki ne olması lazım? Üsküdar için konuşuyorum. Hisseli olan parseller ifraz olmalı. Kentsel dönüşümde %50 artı 1 olmalı. Mahkeme yolları kapanmalı ve 2000 yılından önce yapılan bütün binalar mutlaka kentsel dönüşüm alanına alınmalı. En önemli kriteri söylüyorum. Bütün parseller 3'te 2 çoğunluğa göre yapıldığı için plan tadilatları bir yılla sınırlandırılmalı. İnşallah bunu başaracağız.